Merhaba arkadaşlar, ECE TV kanalına hoş geldiniz. Bugün nasıl arkadaş kasılır ona bakacağız. Arkadaşlar ilk önce bunu ekleyeceksiniz. Buraya basacaksınız. Sonra oyunun açılıyor. Kamera arkadaşlar. Buradan da seni basacaksınız arkadaşlar. Böyle böyle. Oyundan derlerse arkadaşlarınız orada oluyor. Arkadaşlar. Şimdi yazalım. Şimdi de kreatörleri ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben kreatörleri ekledim. Evet. Yöneticileri ekleyeceğim. Ya ben sadece admini yükledim arkadaşlar oyunun. Şimdi Jacqueline'de bir dakika arkadaşlar, size bir şey soru soracağım. Ubba Jacqueline'den hoşlanıyor mu? Bence öyle. Neyse arkadaşlar. Ne yazalım? Neydi? Susam. Arkadaşlar abim yazalım şimdi. Hera'ya ekledim. Kime ekleyeceğim? Ya kime ekleyeceğim? Arkadaşlar takas Özgür TV'nin takas hesabının numarası neydi? 111 6 mıydı? Yok. 683. Yok değil. Ha? Bir dakika, yok oyunda hesap. Hera mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu kadardı. Bu arada arkadaşlar numaramı söyleyeyim. TV 7682 arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şimdi arkadaşlarımızdan şu kediye arkadaşlar ben durun ya, yine yanlış şey ekledim. Ben şuna domuz yaptım arkadaşlar. Sadece domuz bulunmuyor da o yüzden. Peki bu kediye ne verirler?
Bu arada arkadaşlar, sarı domuz gerçekten kediye benziyor. Bu kedi acaba, çok merak ediyorum. O yüzden şimdi çekeceğim arkadaşlar onu. Şimdi gidelim bir tane okula gidelim. Ya da pet takas. İlk pet takas yerine sonra okula gidelim. Okulda da pet takas yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bedava kıyafet almayı ya keşke yasaklamasaydı ya. Size göstereyim. Bir dakika, kucağıma alamıyorum. Bir dakika, ben şöyle fakir. Ne oldu? Bug'a girdi bir dakika. Bir dakika, bug'a girdi. Neyse, böyle gidelim. Arkadaşlar kayıt hemen kapanabiliyor bende. Çok sinir oluyorum ona. Ya bakıyorum, çok konuşuyorum, bakıyorum kayıt kapanmış. Yeniden çekmek zorunda kalıyorum. Neyse arkadaşlar, gel. Ha, bunu açıldı. Tamam arkadaşlar. Şimdi domuzumu elime alacağım. Almak ister misin diyeceğim. Herkese. Almak ister misin? Almak ister misin? Bunda neden iki tane var? Ben biz almak ister misin diye. 5 gördüm şu anda. Neyse arkadaşlar. Böyle ağlamak yerine böyle yapalım. Canlı yayın yapıyorum yine. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yapıyorum. Hediye vereceğim var mı? O bir dakika. Arkadaşım geldi lan. Arkadaşım verir mi? Ay, bir de veriyormuş. Hemen arkadaş işte. Bu arada arkadaşlar gerçekten yalan demiyorum. Gerçekten verecek mi? Al ya.
Gerçekten. Gerçekten mi? Bu gerçekten. Diyelim. Teşekkürler. Gerçekten verir misin? Ay, gerçekten verdi. Arya neredesin? Arya. Arya. Canım Arya. Günün havalı kızı Arya. Teşekkürler. Arkadaşlar yapalım arkadaşlar. İlk hediye veren Arya oldu arkadaşlar. Canım benim ya. Diyelim. Bir dakika. Bir dakika bekle. Evet arkadaşlar. Ya canım benim. Hediye verecek. Versen verir. Kabul edecek mi? Çıkmam lazım. Ben bunun adını Arya koyacağım. Çekilişe girebilir arkadaşlar. Adını Arya yazayım. Arya. Tamam. Size hatırlatırım. Çok abonem olursa bunu koyacağım. Aa, reklam çıktı. İnşallah kapanmaz. İnşallah inşallah. Kapanırsa. Ha tamam, kapanmadı. Oy çok şükür. Diyelim. Bak. Ya kediye bunu verdi. Arkadaşlar kedi ne oldu?
Ya canım. Şöyle öpeyim yanağını. Arkadaşlar bir dakika bekliyorum, size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bu arada şu gerçek yüzü bu. Vallahi ona benziyor. Alın ama gerçekten o arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Bir dakika bekleyin. Canlı yayın yapıyorum. Bir dakika. Hayatım. Bir daha hediye versin. Ha, tamam. Atayım hemen. Ben de ona hediye vereyim. Bir dakika. Ya. Ya. Benim dediğim tavşanım. Ay kedim. Ya. Kadar. Ya ben de ona hediye verdim. Ben de ona vereyim. Ay. ECE TV koymuş. Teşekkürler. Teşekkürler. Kendime ben bu tavşanı yapmaya çalışıyordum ama şu sürüngen şunu aldım arkadaşlar. Şunu yolda arkadaşlar ya canım benim. Seni kucağıma alacağım. Arkadaşlar bu arada siz de bana hediye vermek istiyorsanız ya da ben size hediye veririm. Sizin numaranızı biliyor muyum? Adımı numaramı gösterdim mi ben? Bir dakika. ECE TV 7682. Ya canım benim. Bunu yaptık. Hemen okula gidelim. Onu kucağımıza alıp çıkalım buradan. Hemen gidelim arkadaşlar.
Dur bir dakika, petimi çıkarayım Alya, beklesine. Ay bir dakika arkadaşlar, Alya bizi izliyor. Alya izlerse çok güzel olmuştu. Arkadaşlar bu arada Alya benim takipçim de olabilir. Ben bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar beni gerçekten Brezilya'dan iki tane kişi izliyor. Bir dakika, Alya kayboldu. Alya'nın dünyasına hemen gidelim. Davet ediyorum. Evet. Ben bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kapanırsa da bu videoyu yayınlayacağım. O yüzden bu kadar da demeyin. Demeyin. Bir dakika gel. Tamam edelim. Sarı. Ya hediye verirsin. Ya sus. Anne gidiyor. Konuştum onunla. Yemek yemeliymiş. Geri gelecekmiş. Neyse olsun. Almaya gidelim eve. Hadi. Ama doğru. Vermez ki. Boşuna gidiyorum. Arkadaşlar bana duacı falan vermiyor. Evet. Bu arada arkadaşlar videolarımı abimle çekmemi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Ben şu çocuğu alacağım. Güvercini var. Benim ya ben onu. Maya, Yusuf. Yusuf. Maya gel lan. Maya. Peretol, tuvalet. Da yıkılıyor. Bu da bir şey olmuyor ya. Okul okul gibi diyorlar. Niye Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, Yusuf Kara Kedi'ye şunu aldım. Bunu aldım. Ay, iki ayaklı ay tavşanı aldım. Alyam vermişti. Alya'ya hediye vermişti. Neyse. Geri iki ayaklı tavşan kazandı. Neyse. Boş verin arkadaşlar. Şurada da şey yapmaya çalışıyorduk. Gel gel. Gel çıkış gel. Hadi arkadaşlar. Kimlerin var bunlar? Bir dakika, kimlerin var? Bunda var. Nina. Nina'ya bakalım. Nina. Ya bakayım. Aa, ya. Sinirlendim işte. Gidelim hadi. Manchester. Güvercin yapıyorum. Arkadaşlar, admin bir tane bedava kıyafet ama bugünü yasaklamış mı diye ben bakacağım.